Tick tock, stop.
Evet, geldim sonunda. Bebek de bir susmadı. Neyse ki susturmayı başardım. Neyse. Kız. Aç kapıyı çabuk. Aç dedim. Esma. Tamam geliyorum. Ay ne tatlı şey. Evet. Al bakalım bebeği. Ve sakın bir daha da böyle görevleri bana verme. Tamam tamam al paran. Oh yeah. <laughs> Neyse ben şuna biraz vakit geçirmek istiyorum. Aa, dışarıdan bir ses duyuyorum sanki. Ne? Aa, bir dakika ne? Olamaz. Ah bir dakika ben kapıya bakayım. Onlar gelmiş, gerçek anne ve babası. Çabuk hemen yatırmaya götür. Tamam. Hemen sen buraya yat bakalım kızım benim. Sen bundan sonra benimsin benim. Tamam şöyle şey yapayım tamam. Şimdi burayı da kilitlemem lazım. Bir bahane bulup artık şey yaparım. Tamam. Hemen gitmeliyim. Aa, Feyza abla. Esma. Aa, Feyza abla gel içeri, ne oldu? Deniz'i akşam kaçırmışlar. Bir bebeğe bile sahip çıkamadım. <laughs> Tamam tamam ağlama artık tamam. Tabii normal. Ya ilk çocuğumuzdu o bizim ama. Tamam gelin şöyle oturun bakayım. Feyza o yanındaki kim? Bu mu? <laughs> Şey canım. O benim bir arkadaşım da. Adı Serkan. Böyle işte evimize geliyor. Ha tamam. <laughs> Aa, durun ben size mutfaktan bir şeyler getireyim. Serkan sen de gel hadi. Ben neden geliyorum ya? Serkan gel hadi dedim sana gel. Ya tamam ya geliyorum. Ya çekiştirmesene ya, niye çekiştiriyorsun? Sen önce şu paraları bana ver, şuraya koy tamam mı? İyice dikkat çekiyorsun zaten. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi onlara biraz içecek koyalım bari.
Vallahi en çok panik atan olan sensin ha. Olurum tabii. Sonuçta bizim evimizdeler ve onların kızı da şu an bizim evimizde. Eğer burada olduğunu öğrenirlerse ne yapar biliyor musun? Ne yapar ki? Nereye gideceğimizi sanıyorsun? Hapishaneye. Hem de 5 yıl değil, 10 yıl değil, 20 yıl falan yatarız diye düşünüyorum. Ne? Ne? Ben o kadar yatamam. Ben daha çok gencim. Yatmak istemiyorsak saklamanın yollarını bilmeliyiz. Ve sen de şu parayı her yerde gezdirip durma. Hadi hadi neyse. Sen burada kal. Ben bir şeyler uydururum artık. Tamam tamam. Evet. Feyza abla ve Kuzey Bey. Size bunları getirdim. Belki biraz içinizi rahatlatır. Oh, çok teşekkür ederiz. Sağ ol gerçekten. Of of. Ama ben hala üzgünüm ya. Tamam tamam, siz onları bana verin. Ben bunları bir geri götüreyim. Ah işte geldim. Biz artık kalkalım Esma'cığım. Bütün her şey için teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Kızımızı eğer bulursan lütfen onu bize getir, olur mu? Tabii ki de getiririm. Siz benim sonuçta büyüklerimsiniz. Bu arada şu Serkan mıydı? O nerede? O mu? Çok yorgunmuş. Dinlenmeye gitti. Ah peki. Biz gidelim. Hadi Kuzey. Görüşürüz. <laughs> Çok kolay oldu. Bunları kandırmak çok kolay ya. Ay tövbe bismillah. Ay ay ay. Ne oluyor be? Ay seni görünce korktum ya. Tamam tamam korkma. Çok kolay oldu bu iş. Çok kolay. Bence de. <laughs> Anne. Çok mutluyum ama çok da canım sıkılıyor. Ah ne oldu? Ne oldu Nehir? Canın ne yapmak istiyor Nehir'im benim? Ya canım böyle bir pasta yemek istiyor. Tamam gel ben sana vereyim. Anne bu abi kim? Ben bunu çıkartamıyorum. O senin amcan sayılır kızım. Amca mı diyeceğim sana? Evet bana amca diyebilirsin. Tamam o zaman. Görüşürüz amca, pasta yiyip geleceğim. Tamam. Ben bu çocuğu sevmeye başladım ya. Hadi sen buraya otur bakalım anneciğim. Ben sana bir pasta koyup hemen geliyorum.
Evet kızım, pastan hazır. Peki şeyini neyle istersin? Böğürtlenli, böğürtlenli. O böğürtlenli mi gerçekten? Ben başka bir şey sanmıştım. Şöyle suyla karıştırayım, daha güzel olur. Biraz asitli gibi geldi bana. Evet, ben sana içiririm onu. Sen ye bakalım pastanı. Çok lezzetli. Evet, bunu da koyalım. Şöyle şunu da, tamam. Kızım senin adın bundan sonra gerçekten Nehir, tamam mı? Sakın başka bir şey yapma, sorma. Neden anne? Ben zaten adımın Nehir olduğunu biliyorum. Nehir. Ben yine de sorayım dedim kızım yani. Söylemek istedim. Gel bakalım. Şimdi amcanın yanına, Serkan amcanın yanına. Anne, ben bir şey söylemek istiyorum. Söyle kızım. Bu hiç benim amcama benzemiyor. Şey kızım. Ya işte senin amcana benzemese de sen ona amca de, tamam mı? Tamam anne. Ah, kapı çalıyor. Neyse ben şunu açayım. <gasps> Feyza Hanım, Feyza abla, Kuzey abi. Sizin burada ne işiniz var? Seni bir görelim dedik. Ah, ne? Ha, Esma, bu çocuk nereden çıktı?